Merhaba arkadaşlar. Gündemde önemli bir konu var. Bundan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Sosyal medya hesaplarımızdan o kadar fazla bu konuya dair mesaj geldi ki deneyimlerime binaen bazı uyarılarda bulunmak istiyorum sizlere. Çünkü işin sonunda üzülmenizi veya zarara uğramanızı istemiyorum. iki bin yirmi dört Ö T V muafiyeti üst limitinin belli olmasından sonra engelli raporuyla Ö T V muafiyetli otomobil almak isteyenler Ocak ayında geçerli olacak yeni limit üzerinden şimdi otomobil alabilir miyiz diye araştırmaya başladılar. Şu an hali hazırda o kadar fazla Ö T V muafiyetli otomobil alacak olan kişi var ki bunlar sürekli bayileri arayıp ben şimdi X bir aracın fiyatını size versem Ocak ayında bana yeni muafiyet limiti üzerinden araç ayırabilir misiniz? Veya Ocak ayında gelecek olan araçlardan bana ayırabilir misiniz diye soruyorlar. Bayilere bu konu hakkında çok telefon açıldığı için onlar da stratejilerini yeni Ö T V muafiyeti üst limitine göre şekillendirmeye başladılar. Malum şu an araç piyasası patladı. Hiçbir şekilde satış yapamıyorlar. Yapamadıkları için alternatif yollarla para kazanma derdine düştüler. Özellikle üç model için bazı arkadaşlar Ocak ayında teslim alınmak üzere araçların fiyatlarını bayilere yatırmışlar. Bunlar Honda Civic, Hyundai Tucson ve Nissan Qashqai. Diğer markalarda da muhakkak satış vardır. Ama bu üç modelde yazan bayağı olduğu için özellikle bunları söylüyorum. İnsanlar neredeyse iki yıldır otomobil bulamıyorlar. Saklanan araçlar da piyasaya çıkınca içgüdüsel olarak bir daha böyle bir dönem bulamayız diye araçlara yoğun ilgi göstermeye başladılar. Halbuki panik havasına kapılacak bir durum yok. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Piyasayı bir daha böyle delicesine stok yapıp ekstra ücretler isterken görmeyeceğiz. Bunun tüm önlemleri alındı. Hala eski günleri özleyip eski düzende devam etmek isteyen markalar ve bayiler olsa da bu işten en fazla zarar görecek olanlar da onlar. Eninde sonunda kepenk kapatacaklar. Ö T V muafiyeti onaylanmasa da ne kadar olacağı belli. Bunu da ilk kanalımızda öğrendiniz. Sonra diğer kanallar arkamızdan yayın yapıp duyurdular. Yeniden değerleme oranının açıklanmasından on beş dakika sonra yeni Ö T V muafiyeti üst limitini duyurmuştuk. Yeni muafiyet limiti üzerinden şimdi otomobil alınmayacağı için engelli raporuyla araç alacak kişiler şimdiden bayilere kapora verme veya araç tutarının tümünü yatırarak işlerini sağlama almak istiyorlar. Belki yoğun taleple birlikte araç kalmaz diyorlar. Bayiler de bu fırsatı kaçırmayıp para toplamaya başladılar. Çoğu bayi araç tutarının hepsinin yatırılmasını istiyor. Ocak ayının sonunda teslimat yapabiliriz diyerek topladıkları parayı iki ay faizle değerlendirmek istiyorlar. Bir bayi ortalama dokuz yüz bin T L Ö T V muafiyetli araç tutarı üzerinden yüz talep toplasa doksan milyon T L toplamış olur. Bu tutarında iki aylık faiz getirisi ortalama sekiz milyon T L yapıyor.
Belki de bir bayinin sene boyunca yapamayacağı kardan bahsediyoruz. Kaldı ki pandemi döneminde en basit bayilere bile binlerce isim yazdıran olduğunu düşünürsek bu rakam çok daha yüksek olabilir. Bu kadar araç gelir mi diyen arkadaşlar şunu unutmasın. Araçların zaten hepsi hazır. Haberlerde görmüşsünüzdür. Sadece limanlarda hazırda bekleyen araç sayısı iki yüz elli bin adet. Şimdi açıklanması beklenen Ö T V muafiyeti üst limiti olan bir milyon beş yüz doksan bir bin T L'nin altında kalan otomobiller için listeler hazırlanıyor, paralar toplanıyor. Fakat bu durumun birçok sakıncası da bulunuyor. Öncelikle arkadaşlar Ö T V muafiyeti üst limiti belli diyoruz. Ama tüm yetki Cumhurbaşkanımızda olduğu için onun bir tek imzasına bakıyor. Limiti düşürürse fiyatı ödenen araçlar muafiyete girmeyebilir ve ayırdığınız aracı alamayabilirsiniz. Ö T V muafiyeti üst limitini yükseltirse bu sefer belki de alabileceğiniz üst segment aracı kaçırmış olacaksınız. Yani artmasının da azalmasının da negatif yönleri olabilir şimdiden araç parası yatıranlar için. Bir de şöyle bir durum var. Fiyatı Ö T V muafiyeti üst limitine çok yakın otomobiller var. Dövizde küçük de olsa artışlar var ve yıl sonu doların otuz T L'yi bulacağı söyleniyor. Bu durumda araç fiyatları çok olmasa da artabilir. Yeniden değerleme kapsamında tüm harç ve vergilere zam gelecek. Enerjiye zam gelecek. Benzinin şimdiden dört T L daha pahalıya satılacağı öngörülüyor. Bir de maaşlara yapılacak zamla birlikte otomobil fiyatlarının da artacağını öngörmek zor olmasa gerek. Tüm bu artışlardan sonra özellikle dolar ve euronun artışından sonra kısmi zam görse bile Ö T V muafiyetinden çıkacak otomobiller var. Bunun en yakın örneği Honda Civic, Nissan Qashqai gibi araçlar. Olası bir Ö T V muafiyetini aşma durumunda bayi, bakın resmi olarak bu aracı artık alamıyorsunuz deyip satışı iptal edebilir. Geçmişte o kadar sık karşılaştık ki bu durumla. Hatta mahkemelik olan abonelerimiz bile var. Bayi yatırdığınız ücreti iade eder. Sizin iki aylık paranızı faizde işletmiş, onun üzerinden para kazanmış olur ve kazandığı parayla kalmış olur. Olan size olur. Bu durumda paranız değerini yitirmiş olur. Üstelik diğer fırsatları kaçırmış olursunuz. Paranız bağlı kalacağı için. Şimdiden Ocak ayında veya Şubat ayında alacağınız otomobil için ücret yatırmanın üç handikapından bahsettim. Tekrardan üzerinden geçmek gerekirse Ö T V muafiyeti üst limitinde son karar Cumhurbaşkanı'na aittir ve resmi gazetede yayımlanana kadar üst limit net olarak belli değildir. Her ne kadar belli gibi görünse de. İkinci handikap ise paranızın faizde işletilip bir bahane ile satışın gerçekleşmemesi sonucu paranızın değerini yitirmesi, kendinizi kullandırtmanız ve diğer fırsatları kaçırmanız.
Üçüncü handikap ise dövize gelen zamlar sonucu araç fiyatlarının artışı, alacağınız aracın Ö T V muafiyeti kapsamı dışında kalması, buna binaen de paranızın iade edilmesi ya da gelen zamların sizden elden istenmesi. Bu durumda diyelim ki bir milyon beş yüz doksan bin T L'lik bir S U V aldınız ve dokuz yüz bin T L Ö T V muafiyetini yatırdınız. Ama gelen zamlar sonrası bayi eliniz mahkum olduğu için ve aracı kaçırmak istemeyeceğinizi düşünerek gelen zam miktarını elden isteyecektir. Ve araç belki de size bir milyon T L'nin üstünde bir fiyata mal olacaktır. Ki karşılaşacağınız en olası senaryo da bu arkadaşlar. Markalar müşteri psikolojisini çok iyi bildikleri için ve bu konuda çok deneyimli oldukları için istedikleri gibi yol alabiliyorlar. Faturası kesilmiş, her şeyi tamamlanmış satışlara bile ne gibi zorluklar çıkardıklarını senelerdir görüyoruz. En iyimser beklentiyle bayi sizin paranızı işletir, faiz geliri elde eder, gelen zamları size yansıtır, onu da talep eder. Başka müşteri bulursa sizin ücretinizi iade eder ve sizi zarara sokar. Bundan dolayı Ö T V muaf araç alınırken yeni yıl beklentilerine göre hareket edilmez. Bayilere bu kozu vermeyin arkadaşlar. Sene içinde mesela Ocak veya Şubat ayında ücreti yatırabilirsiniz. Bu kötü senaryoların çoğu gerçekleşmez bu durumda. Yine de bir ayı geçen tüm araba satış işlemlerine uzak durmanız gerekiyor. Bu konuya çok dikkat edin, tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.